Bir pas sıyrıldı Ronaldo. Kaleciyle karşı karşıya, çak abi gelsin, bir direkten döndü. Neymar vur kafayı. Muhammed Salah topun gerisinde bir kaleye baktı şöyle. Kaleye doğru şöyle güzel bir aşırtma. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. DLS 21'deyiz yine, görmüş olduğunuz gibi 12. sezonda en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım kim çıkacak önümüze, neler yapacağız. En son 2 galibiyet almıştık sizlerin karşısında ve o şekilde kapatmıştık. Bastık abi. Bastık. Manchester United diyor. Yine bir oyuncusu hariç full siyah kadrolu güçlü bir rakibimiz karşısındayız. Bugün deplasmanda bakalım bu rakibimize karşı neler yapacağız.
Playing three at the front.
Hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
3 formation.
Messi'nin vuruşuyla ilk düdük çaldı ve karşılaşmamız başladı.
And we're off.
Şimdi Pogba'dan Hazard'a, Alaba. Alaba'dan Neymar düşüncesi. Şöyle başlar başlamaz bir tane çaksak da rahatlasak.
It's Messi with the ball.
Ronaldo düşüncesi bu arada. Ronaldo önüne doğru attı topu. Kaptırıyoruz be. Şöyle önümüze doğru atalım. Topa yetişiriz dedik ama yetişemedik.
Neymar.
Umtiti. Umtiti Neymar'a karşı kazandı topu. Çarptırdı, yine Umtiti'nin önünde kaldı. Cristiano Ronaldo şimdi çalım denemesi ama orada 3 kişi var.
Ronaldo, and this really
3 kişinin arasından sıyrılması tabii ki de zor. Şimdi Paul Pogba'dan Ronaldo'ya yine kaptırıyoruz.
the striker picks it up.
Varane indirdi Pogba'ya.
Headed on.
Orta sahada top dağıtıyor Pogba. Ronaldo sıyrılsaydı var ya, kaleciyle karşı karşıya kalacaktık.
There, the defender regains possession, and now they're going to try and break.
Dakika 15'lerde şöyle 1-0 öne geçseydik çok güzel olurdu ama maalesef geçemedik. Şimdi Chiellini hata yapmadı Chiellini, yoksa vallahi Ronaldo gidiyordu ha, kaleciyle böyle armut gibi kalacaktı.
Chiellini with a tackle. This is headed. It's Ronaldo.
Kesin de atardı. Şimdi Modric döndü Courtois'ya.
Chance now to turn defense into attack.
Kaleciyi gördük ilk defa. Dakika 21'de.
Neymar.
Neymar. Hazard ayağından alıyor. Ronaldo uzaktan bir şut denemesi.
To the post! Not the best effort there.
Maalesef. Rakibimiz adına maalesef tabii ki de.
Let's have another look.
Çerçeveyi tutturamadı arkadaşlar.
Character.
Bizim adımıza şanslı.
Buries those.
Biz şanslıyız yani bu konuda. Şimdi Courtois kullandı.
From to his teammate.
Hazard. Ondan tekrardan Ronaldo düşüncesi. Ondan Neymar'a sıyrılabilecek mi Neymar bakalım. Gelişine bir şut denemesi yapacağım.
It's Son.
Vurdurmadılar. Son.
Oh, good clearance.
Pogba yetişemeyecek. Kim var abi? Chiellini'ye kaldık sadece. Chiellini orada ayağa koydu. Orada bir müdahalesi var orada Chiellini'nin. Boş değil yani. Dakika 32'lere kadar da geldik bu arada. Messi'den Ronaldo'ya.
Here's Ronaldo.
Ondan Neymar'a. Kadroyu değiştireceğiz arkadaşlar. Yakında güzel bir açılımımız olacak.
Son.
Canlı transfer pazarından, ajanlardan güzel bir açılım yapacağız. Onu da sizlere söyleyeyim. Bilgisini vereyim. Bir de FM Mobil oynamayı düşünüyorum arkadaşlar.
Here picks it up.
FM Mobil'de bende editör de var.
Nice work.
Bir saniye şu hatta bir atlatalım. Ronaldo mükemmel sıyrıldı. Girdi ceza sahasına. Kaleciyle karşı karşıya bir çalımlar, hareketler. Ulan artistlik yapacağız diye golü atamadık be. DG'ye çıktı, topu aldı. Adamın ayağından topu aldı.
It's Messi with the ball.
Döneceğiz, hareket yapacağız, artistlik yapacağız diye Güzelim golü atak beleşe harcadık değil mi? Al işte şimdi adam geliyor işte.
Few minutes of stoppage time to play now.
Atamazsan atarlar kardeşim.
Back to the keeper.
Courtois uzaklaştır abi, uzaklaştır. 45. dakika Ronaldo.
Really hasn't ignited yet.
0-0 bitti ilk yarı, son düdük geldi arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor.
We're back underway.
Düdük çaldı.
Play ball in the second half.
Rakibimizin santra vuruşuyla karşılaşma başladı arkadaşlar. İkinci yarısına başladık maçın.
Steps up to steal the ball.
Şimdi Messi'ye doğru yetişemedi Messi. Önünde kaldı ama maalesef biraz uzağında kaldı. Ronaldo, Pogba abi vurdurmuyorlar orada.
Great determination.
Karşılıklı top kayıpları.
And he's looking consistent space now.
Chiellini'yi açtı şimdi Ronaldo ile rakibimiz geliyor. Kalede Courtois. Ronaldo mu Courtois mı?
Well taken goal.
Maalesef ki Ronaldo. İlk golü yiyoruz.
It's low and accurate from the bottom corner.
İlk golü yine yedik.
A real striker's finish.
50. dakikalar.
Will be really they're kicking off after that goal.
55. dakikalarmış hatta.
Will they change their approach to this match, though?
Maalesef ilk golü yiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Tamam, koştur abi şimdi. Çevireceğim diye 1-0'dan bu karşılaşmayı çevireceğim diye şimdi apaladır, koşturdur. Messi'ye güzel bir pas.
It's Messi with the ball. What a referee indicates a
Anında cevap verebileceğiz mi Messi? Ah be kardeşim, korner. Kaleci parmaklarının ucuyla topu kornere çeldi.
now he's weighing up his options.
Kaleye doğru bir şut deneyeceğiz kornerden. Ayarlayamıyorum abi şu an. Neyse. Ayarlayamadım. Onu bir türlü ayarlayamadım.
It's a really dangerous.
Ronaldo'ya mükemmel bir top.
It's an easy call. It's a goal kick.
Out. Çerçeveyi bulamadık Ronaldo'yla.
Oh, with his shooting skills, no doubt became a man to attempt at goal.
Dakika 60'lara kadar geldik. 1-0 gerideyiz. Manchester United isimli rakibimizle.
Here's Ronaldo.
Şimdi indirdik Ronaldo'ya doğru. Ronaldo'dan bir çalım. Muhammed Salah. Muhammed Salah güzel sıyrıldı. 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi derken yine kaptırdık topu.
It's Ronaldo.
Kim var abi? Varan. Eyvah eyvah.
Defenders are looking for the assistant.
Eyvah eyvah. Eyvah. Varan'dan büyük bir hata. Tekrardan Ronaldo kalecimize karşı karşıya ilerliyor.
That's his second goal.
2-0. Maalesef 2-0 arkadaşlar. Dakika 70'te 2-0 geriye düşüyoruz. İnanılmaz ya.
It's 2-0 now.
Dakika 70'te 2-0.
This is Ramsey.
Şimdi 2 tane 3 tane gol mü atacağız yani maçı kazanmak için 70'ten sonra? Gerçekten çok zor.
Good ball.
Pogba. Yılmıyoruz ya. Ümidimizi kesmiyoruz. Muhammed Salah. Mükemmel bir top çıkardı orada Ronaldo'ya. Offside yok. İlerliyor Ronaldo.
But he's on.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Sağda boş Pogba. Yapıştır abi, gelsin boş kaleye. Dakika 77'de ilk golümüzü buluyoruz. Hadi. Haydi çocuklar. Vazgeçmek yok. Ümidimizi yitirmek yok. 2-0'dan 2-1 yaptık. Neden olmasın? Neden olmasın?
Things up again.
Olmaması için hiçbir sebep yok. Kapıyoruz yine topu. Nereye? Taça.
And that's a throw-in.
Ronaldo ile taça attık topu. Şimdi rakibimiz taç atışını kullanacak.
Both teams have had a good amount of possession.
Walker.
A close game they hold on till full time.
Kime doğru abi? Sağ kanattan ilerliyor rakibimiz orada.
Ball out of play.
Chiellini var, kademeye girdi. Ve taç bizim. Evet. Şanslıydık burada. Dakika 82'lere kadar geldik. Şimdi Ramsey ile oynadık. Ondan Paul Pogba'ya. Şöyle kafayı kaldırdı, baktı.
Nicely played.
Ronaldo'yu gördü mükemmel bir şekilde. Ronaldo kaleciyle karşı karşıya kalacak. Eğer sıyrılırsa bir çalım denemesi.
What an opportunity! Ronaldo.
Karambol. Ronaldo dakika 87 be. Helal be. Dakika 87'de Ronaldo mükemmel bir sıyrılma ve 2-0'dan durumu 2-2'ye getiriyoruz. Son saniyeler, yine kapıyoruz topu. Abi bir 3 mü geliyor yoksa? 3 gelirse var ya rekor kırarız ha. 2-0 geriden 70'ten sonra 3-2 muhteşem bir geri dönüş yaparsak gerçekten kendi rekorumu kırabilirim 70'ten sonra geri dönerek.
He's headed the ball forward, and we're into stoppage time now. Well.
2-0'dan hem de. Kim var abi? Ronaldo. Tabi böyle artist artist konuşurken bir tane adam şimdi uzaktan bir çakacak bize, al sana geri dönme.
Fourth official has indicated 6 minutes. That's full time extra time possibly penalties.
Muhammed Salah'la ilerliyorduk hocam, bir saniye. Neden ben atak yaparken bitiriyorsun ya? 90. dakikanın son saniyelerinde normal süresi 2-2 skorla biten karşılaşmanın ilk uzatmalık 15 dakikalık süresine Messi'nin vuruşuyla, Muhammed Salah mıydı o?
Off we go here then for another 30 minutes.
Neyse birinin vuruşuyla başladık arkadaşlar. Top Alaba'da, Alaba kaptırdı kaptı Messi'den.
A bit too much for the opposition there. Perfectly executed.
Chiellini ile oynadı.
Chiellini has the ball.
Biraz top çevirelim. Mbappe'den Ronaldo düşüncesi, sıyrıldı ve Ronaldo arkasından geliyor 5 kişi.
Steps up to steal.
Abi orada güzel bir sıyrılma yapacaktık.
Nifty bit of footwork there.
Arkasından 5 kişi geliyordu ama hocam faul yok mu artık? Bir faul ver ya. Muhammed Salah yerde kaldı.
With the free kick.
Muhammed Salah topun gerisinde bir kaleye baktı şöyle. Kaleye doğru şöyle güzel bir aşırtma.
And it's in.
Mükemmel bir gol. Ben dışarı gitti sandım. Mükemmel bir free kick golü. İnanılmaz. Gerçekten dışarıya gitti sandım topu. Muhammed Salah, izliyoruz pozisyonu. Biraz fazla bastım çünkü. Biraz fazla bastım A'ya ama ona rağmen mükemmel girdi.
We're back underway, but how will this team respond?
Barajın hemen üstünden Muhammed Salah affetmedi burada. Güzel. 3-2 öne geçiyoruz. 2-0 geriden gelip 3-2 öne geçtik arkadaşlar.
Played back to the goalkeeper.
Courtois uzaklaştırdı şimdi Ronaldo. Mbappe. İlerliyoruz Mbappe. Mbappe'den mükemmel bir sıyrılma. Mükemmel bir çalım be.
And we're entering with the striker.
Oyna. Ronaldo ile oynadık. Ronaldo kaptırdı be.
Time And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Ah peka, keşke kendim gitseydim ya. Keşke kendim gitseydim.
He got
Sıyrıldı Ronaldo, kaptı ayağından, kaleciyle karşı karşıya <laughs> dördüncü golü atardım kendim gitseydim diyecektim ama yine kapıyoruz topu. Yine dakika 105 artı 2'de durumu 4-2 getiriyoruz arkadaşlar. İlk uzatma süresi sona erdi. Son 15 dakikalık uzatma süresine rakibimizin vuruşuyla başladık.
well out of sight now. Well, I don't yet.
Bakalım 4-2'den çevirebilecek mi?
It could happen in the next minutes.
Biz 2-0'dan çevirdik valla. Sen de çevirebilirsin. İlk 15 dakikada 2 tane attık abi.
Well timed there.
Sen niye son 15 dakikada 2 tane atamayasın?
Great
Yani isteyeceksin bu işi. 2-0'dan 4-2 yaptık karşılaşmayı.
forward. This is Ramsey.
Şimdi Ramsey. Abi mükemmel bir pas Mbappe'ye. Sıyrılırsak 5. gol gelir. Mbappe sıyrıldı Ronaldo'ya doğru. Ronaldo kaleciyle karşı karşıya kaldı. 5-2 be. 5-2 be. Şiir yazıyoruz. Şiir. Resmen şiir yazdık arkadaşlar. İzliyoruz pozisyonu. Mükemmel bir pas geldi orada. Hiç bekletmeden topu vurduk ve 5.
And we're back underway here.
golü ağlara gönderdik.
The striker's feet.
Son 5 dakika uzatmanın son süresi. Maçın son saniyeleri.
Oh, look at that shooting.
2-0'dan 5-2 öne geçiyoruz.
The attacker is in possession.
Şimdi Ronaldo Courtois ile karşı karşıya, 5-3 mü geliyor?
The keeper. Oh, that's his hat-trick.
5-3. 120.
Great performance.
dakikada rakibimiz 5-3'ü yakaladı.
Look at that tidy finish. Look what it means to the player.
Tebrik ettik kendisini.
Hoping to add
İleriki maçlarında başarılar diliyoruz. Şimdi Muhammed Salah'la kullandık santrayı.
Celebrations are over for that.
Mbappe ve son düdük geldi.
Start things up again.
120. dakikanın son düdüğü. Karşılaşmanın son düdüğü. Bu maçı 5-3 skorla kazanıyoruz arkadaşlar.
Of the match, he more than 100%.
2-0'dan güzel döndük. 5-3 güzel bir skor. Bol gollü, bol pozisyonlu bir maç oldu. Bastık abi. İkinci rakibimizi bekliyoruz. Bakalım kim gelecek karşımıza. Türkiye. Helal lan. Türkiye diye isim yazmış. 5 galibiyeti var.
No surprise to the huge crowd a 4-1-2-3 formation.
Kendisine başarılar diledik. İyi oynayan kazansın diyoruz. Ama adam bize başarılar dilemedi.
This standing midfield, reinforced defence and attack.
Bir de böyle tipler var arkadaşlar. Fenerbahçe'yi mi beğenmedi bilmiyorum.
Strikes.
Offside.
Good call by the referee's assistant.
Rakibimizin ilk hata offside. Chiellini ile şimdi offside'dan vuran serbest vuruşu kullanıyoruz. Offside'dan doğan serbest vuruşu.
At the striker's feet.
Silva'da top. Sağ kanattan ilerliyor rakibimiz. Chiellini var orada, bozdu pozisyonunu. Neymar'a kazandırdı. Neymar'dan şimdi Ronaldo'nun önüne mükemmel bir pas, sıyrıldı Ronaldo. Kaleciyle karşı karşıya. Çak abi gelsin bir direkten döndü. Neymar vur kafayı, 1-0.
Me, that lovely.
Dakika 10. Mükemmel bir gol attık. Güzel bir başlangıç oldu. İzliyoruz. Kaleciyle karşı karşıya kalan Ronaldo vuruyor. Tam çataldan direkten döndü. Ama pozisyonu iyi takip etti Neymar. Gelişine kafayla vurdu ve 1-0 öne geçti. 1-0 öne geçtik ama adam oyunu terk etti. Evet, Topta Spor. Topta Spor diye bir rakibimiz geldi karşımıza. Üçüncü maçımız arkadaşlar. İkinci maçımızda rakibimiz biliyorsunuz maçı terk etti. Hepsi bizim takımımız arkadaşlar. Fenerbahçe olur, Galatasaray olur, Beşiktaş olur, hiç sıkıntı yok.
And the home team have been announced.
Ben Galatasaray formasıyla da oynarım, Beşiktaş formasıyla da oynarım.
So we're off. Which way will this game go?
Bu tarz takıntıları lütfen yapmayalım.
Chiellini has the ball.
Şimdi Alaba. Karşılaşmaya başladık. İlk maçımızı güzel kazandık 5-3. İkinci maçımızda 1-0 öndeyken rakibimiz maçı terk etti 3-0.
Oh, that was nice. That's a rare skill pass from a skilled player.
Hükmen Messi, bu arada Messi'nin önünde kaldı top.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Maçı hükmen galip kazanmış olduk arkadaşlar. Kayarak bir müdahale geldi orada Modric'ten. Üçüncü maçımız bu arada güzel sıyrıldı Modric. Kaleciyle karşı karşıya kalacak birazdan.
Well time there.
Ama ceza sahasına girmeden Toni Kroos pozisyonu bozdu. Ayağından topu aldı. Şimdi Griezmann sol kanattan ilerliyor Bale'la. Türk kardeşimiz yine arkadaşlar bu arada, onu söylemeyi unuttum.
Ball then.
Topta Spor isminden zaten büyük bir ihtimal anlamışsınızdır.
They've won the ball back again. That was close.
Aubameyang. Aubameyang offside.
There at all.
Kendisine başarılar dilemeyi unuttuk büyük bir ihtimalle az önceki maçın konusundan sizlere bahsederken. Bizi eğer izlerse, ismimizden bulup YouTube'da izlerse kendisine başarılar diliyoruz buradan.
Distributes the play.
Kayarak bir müdahale daha. Oyuncusu yerde kaldı şu an. İkinci kayarak bir müdahalemiz.
Dribbling.
Yine faul yok.
Good optimistic effort.
Luka Modric. Abi orada bir türlü sıyrılamadık ya. Toni Kroos yine uzaklaştırdı. Varane. Varane'dan Messi'ye mükemmel bir pas. Ronaldo gelişine vurdu. Mükemmel bir gol direğin dibinden. Adeta böyle tıngır mıngır gitti top.
Tıngır mıngır gitti. Burada Varan mükemmel gördü Messi'yi. Messi'den bir pas gelişine hiç bekletmeden direğin dibinden ağlara gönderdik topu. 1-0 öndeyiz. Abi sen de kaçma. Sen de kaçma. Oynayalım adam gibi. Şimdi Umtiti. Umtiti açtı top ama yetişecek büyük bir ihtimal topa, oyna abi Courtois'la. Uzaklaştır Courtois'cığım, bir hata yapma. Rakibe değil. Evet, Ronaldo'ya.
Headed on.
Güzel.
Neymar.
Öğrenmişsin. Neymar. Ah be, tam çalım atacaktım. Yine kayarak bir müdahale Neymar'dan.
Played with he's so accurate with his distribution.
Abi Ronaldo'ya mükemmel bir pas. Atmadan gelme Ronaldo bunu. Lütfen yapıştır.
Keeper to beat Ronaldo.
2-0 gelsin. Dakika 36.
That goal, his second of the
Dakika 36'da Cristiano Ronaldo ile mükemmel bir gole daha imza attık ve 2-0 öne geçtik ilk yarıda.
The ref starts things up again.
Topta Spor karşısında rakibimize şimdi güzel bir pas geldi orada defansın arkasına doğru. Ronaldo kalecimizle karşı karşıya çıkardık Courtois'ı. Courtois'ı çıkardık. Rakip açısını kaybetti.
Neymar.
Maalesef onun adına maalesef. Niye maalesef diyorum ben 2'de 1 ya? Adam gol atamıyor.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Yani maalesef diyorum.
We're into time added on now.
Enteresan bir durum.
It's half time.
İlk yarı son düdük geldi arkadaşlar. İkinci yarımız başladı. Rakibimize başarılar diliyoruz. İkinci yarıda 2-0 öndeyiz. Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız? Skorda bir değişiklik olacak mı?
It's Messi with the ball.
Maçı verecek miyiz 2-0'dan? Neden olmasın? Az önce biz çevirdik 2-0'dan 5-3.
Well cut out. That's a bit cynical, really.
Çevirdik yani maçı. Serbest vuruş.
It's going to be a free kick.
Ronaldo faul yaptı.
The referee sent him off.
Ne? Kırmızı mı?
Red card.
Ya bırak abicim Allah'ını seversen ya. Ne kırmızısı ya? Gerçekten orada kırmızı mı vardı yani? Ya bu oyunun abi kırmızıları ne kadar saçma ya.
He's headed the ball forward. It's with the striker now.
Messi.
He's got the ball at his feet.
Messi'den bir sıyrılma çabası.
Oh, well-timed tackle.
Gerçekten şu an modumu düşürdü ya kırmızı. Ya 10 kişiyle oynamamız hiç sıkıntı değil ama abi kırmızı kartlık bir hareket yok orada ya.
Here's Lukaku.
Yok. Courtois'ı çıkardık bu arada. Kale boş, kale boş. Kendinize gelin.
Not like him at all. Neymar.
Courtois'ı çıkardık, kale boştu. Rakibin önünde kaldı ama orada iyi kapattık orayı.
They're not going easy on the opposition today. They're hungry for more.
Uzaklaştırdık. Kim var abi?
Ronaldo.
Varan bozdu pozisyonunu ama yine kaptı Ronaldo.
Dispossessed there.
Aubameyang'la geliyor şimdi. Lukaku. Pogba var orada.
Won the ball.
Pogba söktü aldı, şimdi kazandırdı Messi'ye.
It's Messi with the ball.
Tam orta yuvarlakta Messi ilerliyor. Şöyle bir sağa baktı. Neymar'ı gördü. Mükemmel göğsünde yumuşattı Neymar. Sıyrıldı.
This player is
Çok güzel bir çalım. Yine kaleciyle karşı karşıya. Direkten içeriye ve 3-0 oldu.
want this player to
Direkten direkt içeriye. Güzel. Üçüncü golümüzü buluyoruz arkadaşlar. Burada güzel bir çalım. Mükemmel düzgün bir vuruş. Üst direğe çarptı top ve ağlarla buluştu. 3-0'a getiriyoruz durumu. Tamam, bu saatten sonra biraz olsun rahatladık.
It's a tactical change here then. It's just one after the other.
10 kişi oynuyoruz. Eksiyiz.
This team, the manager will be
Kırmızı karttan sonra bir gol daha bulduk. Dakika 70 biraz rahatlıyoruz 3.
Well, that's great determination.
golle.
It's with the striker now.
Gol yesek bile bu maçı herhalde vermeyiz diye düşünüyorum yani. Tabi büyük bir aptallık yapmazsak.
He did really well there.
Şimdi Neymar kaptı topu. Kim var orada? Umtiti. Defansın arkasına doğru bir pas düşüncesi rakibimizden ama maalesef o düşüncesini gerçekleştiremedi.
Some safe passing from headed on.
Messi indirdi kafayla Neymar'a. Neymar sıyrılsaydı orada güzel bir pozisyon elde edecektik.
The tackle back towards the centre. Great challenge.
Serbest vuruş.
And the coach is changing things round.
Değiştirdik abi. Okay Yokuşlu'yu oyuna alıyoruz Paul Pogba'nın yerine.
Bu arada Türklerden oluşan bir kadro düzeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Need to defend well here.
Zayıf bir vuruş.
Courtois has got it now.
Courtois zorlanmadan topu alıyor.
They're well ahead now, and this should be the win for them.
Elle oynadı Neymar'a doğru Courtois. Neymar'la atağa başlıyoruz arkadaşlar. Neymar sıyrıldı rakibinden. Messi güzel gördü.
It's Messi with the ball.
Messi. Kimse yok önünde. Şöyle bir döndü Messi ama.
He got that pass all wrong.
Neymar hadi abi. Uyuma.
That's not like him at all.
Uyuma abi. Chiellini'ye kadar geldi top. Dakika 87'lerde 3-0 öndeyiz. Maç %99 artık bizim arkadaşlar. Üçüncü karşılaşmamızı da kazanıyoruz bu şekilde. 3-0 skorla şu an için tabii 3-0 skorla belki gol yiyebiliriz bir tane.
We all agree. And we're into stoppage time now.
Evet, gol yiyebiliriz bir tane mi dedik az önce.
What a chance! Goal Oh, what a finish!
Modric 3-1.
Into the bottom corner.
Gördünüz mü?
Decisive.
Ağzımızı açtık.
Let's take another look at that.
Golümüzü yedik. Tebrikler kardeşim. Yani benim sayemde attın, öyle söyleyeyim.
The fourth official has indicated 6 minutes of stoppage time.
<laughs> Belki gol yeriz dedik, yedik.
It's 3 goals to 1 now.
Ben demeseydim belki yemeyecektik. Kevin De Bruyne. Şimdi Messi ile oynadı.
It's Messi with the ball.
90+6'yı oynayacağız. Neymar'a güzel bir aşırtma pas. Abi kaptırmayalım be. Bir tane dördüncü gol atalım ya.
Good distribution.
İkinci yarının son düdüğü geldi arkadaşlar. Tebrik ettik rakibimizi. İlerleyen karşılaşmalarında kendisine başarılar diliyoruz. Bizi izlersek yorumlarda kendini belli etsin.
He's led by example today, and that's why he's the team captain and today's man of the match.
Bu kardeşimiz Topta Spor. Bekliyoruz kendisini. Bu karşılaşmayı da 3. maçımızı da 3-1 skorla kazanıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Hoşçakalın.